Görünen düşmandan korunmak çok kolay. Biliyorsun karşındaki gavur. Karşındaki gavur, ondan korunması kolay. Ama bunu hoca sıfatıyla yapıldığı zaman halk bir dinleyesi geliyor. Ne diyor ya bu adam? Televizyona da çıkıyor. Bir de konuşması da fena değil. Bir dinleyelim bakalım diyor. İşte bela böyle başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Diyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de öyle bir üslubu var ya. Çıktı dedi ki Ayasofya dedi cami yapılması İslam'a aykırıymış. Ayasofya'nın cami yapılması İslam'a aykırıymış. Anlatabiliyor muyum?
Ayasofya'nın camiye çevrilmesi esasen Kur'an'a aykırı bir eylemdir. Kur'an'ın kabul etmediği bir eylemdir. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyorsun. Ancak bir Yunan'ın söylediği sözü söyleyerek kendinin ne olduğunu anlatabiliyorsun. Bugün Ayasofya'nın cami olmasından rahatsız bir Yunanistan var, Katolikler var, kafirler var. Bir de sen varsın. Bir de sen varsın. Anlatabiliyorsun. Aynen anlatabiliyorsun.